Çok teşekkür ederim. Kapıdan çıktığımız zaman yine hep beraberiz. Bu seçim burada kaldı. Ben arkadaşlarıma ve beni, bana destek veren bütün arkadaşlarıma, partime teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun C H P Muğla'ya. Evet sevgili arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Muğla
Kazandık, şimdi seçildik ve mutluluğunu yaşayın, değil mi?
İl Kadınlar İl Kongresi Sema Gençoğlu'nun seçimi kazanmasıyla tamamlanmıştır.
Evet.
Burada evet, düşüncenizi alabiliriz. Şu an çekimdeyiz.
İlçe Kadın Kolları Başkanı.
Video, video, video. Uyuyorsun.
Çok mutluyuz seçildiğimiz için. Çok mutluyuz. Ee, Sema Hanım'ın ekibindeyim ben de. Yönetimdeyim, asil üyeyim. Bütün kadınlar için seçildik. Bütün kadınlar için varız. İnşallah hep birlikte daha iyi şeyler başaracağız. Daha iyilerini yapacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, günü böyle tamamlarken yeni bir etkinlikte görüşmek üzere. Atasevgi ajanscanka.